Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Mafya babası Sedat Peker'den kötü haber geldi. Sedat abimize ne oldu? Sedat abimiz neden hastaneye kaldırıldı? Üzücü haber. Sevenleri yeni videolar beklerken pazar günleri günümüz şenlensin, reis köşeye sıkışsın derken Sedat abinin üzücü haberiyle yıkıldık arkadaşlar. Günün öne çıkan haberlerine geçmeden önce videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Buyurun. Erzurum'da Diyanet'e bağlı Hacı Bahattin Evgi Erkek Kur'an kursunda yaşanan istismar olayını haberini yapmıştık. 7 öğrenciye bir belletmen istismarda bulunmuştu. Bununla ilgili efendim bu şahıs 119 yıl hapis cezasına çarptırılmış. Geçen o çocuklardan birinin annesi Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'la ilgili Allah belanı versin mi? Böyle bir şey söylüyordu. Bir haber vardı. Tepki gösteriyordu. Tabii oranın müftüsü müydü? Kursun müdürü müydü? Plaket vermişler. Ankara'ya göndermişler. Müftü olması lazım. Görevden alınmış. Ankara'ya kızağa çekilmiş. Müftü yardımcısı yapılmış. Plaket vermişler. Bir kutlama yapmışlar. Adama hizmetlerinden dolayı teşekkür etmiş, göndermişlerdi. Yani büyük hizmet etmiş adam. Erzurum gibi bir yerde. Erzurum gibi bir yerde arkadaşlar. Bakın Erzurum. Erzurum gibi bir yerde erkek öğrenci yurdu da Diyanete bağlı Kur'an kursu burası. Tamam mı? Diyanete bağlı Kur'an kursunda 7 öğrenciye bu iğrenç olay oluyor. Kim bu adam? Adamın eve ihtiyacı varmış da kalacak yere. Adama demişler sen burada kal, çocukların da başında dur. Koca Erzurum'da İmam Hatip mezunu, ilahiyat mezunu, ne bileyim yani o bölümü bitirmiş biri bulamadı, Diyanet atayamadı da yoldan geçen birini mi alıp buraya koydunuz? Olayın aslı astarı nedir? Orası da belli değil. Sadece biz haberlerde yazanı okuyoruz maalesef. Düşündürücü. İstanbul'da Bebek sahilinde olan o iğrenç olayı biliyorsunuz arkadaşlar. Bir kadın ve bir erkek mercimeği fırına veriyorlardı. Olayla ilgili tabii ikisi gözaltına alındı. Erkek tutuklanmış. Şimdi biri tinerci, biri deli. <laughs> Böyle saçma sapan bir olay. İkisi de Bebek sahilde buluşmuş. <laughs> Adam ifadesinde diyor ki ben tiner çekmiştim baba. Ha. Yanımda da biralar vardı baba. Ha. Kadın geldi dedi ki bir bira verir misin dedi. Ben de ona dedim ki veririm ama şunu yaparsa işte. O da tamam dedi. Ben ne bileyim karı deli. He. Akli dengesi yerinde değilmiş. Bir kutu biraya verdin he. Paşa bir kutu biraya. Bira ne kadar oldu la? Pahalandı mı ki? Tabii biz daha bu şoku atlatamadık. Atlatamadık. Antalya'da kadının bir tanesi cılcıbız soyunmuş, he, sokakta yürüyor. He, anadan yürüyor. Onun görüntüleri geldi. Herkes şok. Lan ne oluyor dedik. Cinnet hadisesi. Tamam dedik ya, olur dedik. Ulan olayın üstünden 2 gün geçmedi. Bu sefer de Ümraniye'de Altınşehir metro istasyonunda gece karanlık he. Daldaya sinmişler iki kişi. Mercimeği fırına veriyorlar. Öyle. <laughs> Arka tarafta da kocaman siteler. Oradan da kameraya kaydediyorlar. Tabii sosyal medya karışmış. Orta, ulan daha biz bebektekine alışamadık. Bu ne böyle? Şimdi arkadaşlar bir taraftan tamam. Kızıyoruz, tepki gösteriyoruz da. Ya işte yok delidir, yok tinercidir, yok şudur, yok budur. Diğer taraftan şöyle bir baktığımda İstanbul'da böyle yıldızı olmayan oteller bile, bu hani apart tarzı bu dandik yerler var ya, bunlar bile olmuş artık 500 TL 1000 TL arası. Yani millet gidemiyor ki. <laughs> Ne yapsın millet? Millet gidemiyor ki. Ne yapacak millet? Bir yerde şeytana uyacak. Yani sonuçta. <laughs> Düşündürücü. Yusuf Ziya Yerkel. Erdoğan'ın eski kalem müdürü. Biz onu nerede tanıyoruz? Soma'da 301 madenci vefat etmişti. Vefat eden madencilerden birinin akrabasını yerde tekmelemişti. Hatta bir de şikayetçi olmuştu. Ayağı incindi diye rapor almıştı. Yusuf Bey'imiz duyurmuş. Oğlu 3 yıldır tedavi görüyormuş, vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet zaten, 3 yaşında çocuk. Orada bir sıkıntı yok da. Ne oldu Yusuf? He? Ne hissediyorsun? İçin mi acıyor? He? Nefes alamıyorsun değil mi? Çocuğun öldü, yavrun öldü. Ya hanımın ne durumdadır? Eğer boşanmadıysan bilmiyorum onu.
Üzgünsünüz. Herkes geliyor etrafınızda değil mi? Başın sağ olsun Yusuf Yusuf değil mi? O 301 madencinin akrabaları da yıllar önce aynı bu durumdaydı. Senin şu an çektiğin acıları onlar o zaman çekiyordu, sen üstüne tekme attın. Şimdi tekme atma sırası kimde? Hı? Şimdi tekme atma sırası kimde? Ya nasılmış evladını kaybetmek? Yakınını, akrabanı kaybetmek? Daha sana kimse tekme atmadı. O kadar insanın bedduasını aldın. O tekmeden sonra o kadar insan beddua etti. Umarım o bedduaların sonucu değildir bu. Daha çekeceğin vardır. Umarım sadece çocuğundan çıkmamıştır. Yani attığın tekmenin bedeli umarım sadece o küçücük yavrudan çıkmamıştır. Ey yavrum ey. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Efendim Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Mustafa Varank diyor ki uzaya gidecek vatandaşımız gençlerimize rol model olacak. Dün Erdoğan ne diyordu gençlere? Yani onların Neil Armstrong'u varsa bizim Ayşe'miz, Fatma'mız, Ali'miz var diyordu. Ahmet'imiz var diyordu. O Ahmet yoksa AKP'li Ahmet Hamdi Çamlı olmasın? He? <laughs> Yani aslında mantıklı. Bir yönden baktığında yani AKP'de bir türlü milletvekilliği düşürülüp tabii AKP ondan kurtulamıyor. Reis ya birini feda etmemiz lazım. En iyisi Ahmet Hamdi Çamlı'yı feda edelim. Gençlerimize ibret olsun mu? Hani böyle mi rol model olacak? Ne yapacak acaba Ahmet Hamdi Çamlı'yı horolop şorolop Yeliz Ahmet'i gençler gördüğünde uzaya gitti he. İnşallah gidişin olur da dönüşün olmaz mı diyecekler. Hadi diyelim gitti tamam. <laughs> Nasıl dönecek ya? Hadi diyelim döndü. Düşünsenize. Uzaydan geri dönüyor. İşte kapsül okyanusa düştü. <laughs> Uzay filmlerinde olur ya hani okyanusun ortasında giderler, kapsülü açarlar. Ahmet Hamdi Çamlı. What is your name? Ahmet'te İngilizce yok. Ahmet Tırt. Ey yavrum, ey, hadi buyurun cenaze namazına. Adam kendini ifade edemez. Turkish, Turkish. Lokum, lokum. Ey yavrum ey. <laughs> Ulan aslında güzel fikir ha. Ahmet'i gönderip önden bir deneme yapmak lazım. Belki uzay mekiği patlar matlar parçalanır. En azından hani kendini feda etmiş olur. Uzay bilimi adına. Türkiye'nin uzaya gidip hani inşallah sağ salim gider döner. Dönemezse bile arkasından Fatiha okuruz yani. Uzay şehidi Ahmet Hamdi Çamlı.
Düşündü. Metro Turizm'in sahibi Galip Öztürk Türkiye'de yargılanıyordu. Yargı kesinleşti. Cezaevine girecek dediler. Tak! Gürcistan'a kaçtı. Gürcistan'da oteli olan, evi barkı olan, 19 tane çocuğu olan Galip Öztürk Gürcistan'da rahat rahat yaşıyor. Hatta AKP'liler yanına gidiyor, fotoğraf çektiriyor, onları ağırlıyordu. Ta ki bir gün kapısını Gürcistan polisleri çaldı. Yat yere, yat yere, yat yere dediler. Galip dedi, ben Türk, Recep Tayyip Erdoğan, reis, ne reisi la dedi. Yat. Hemen aradılar evini. Galip'i aldılar, nezarete götürdüler. Evinden 7 kilo uyuşturucu çıktı arkadaşlar. Bak görüyorsun. Şimdi Galip'e deseler ki 7 kiloyu ne yapacaksın, hayırdır? Galip der ki ucuza aldım. <laughs> Tabii. <laughs> Peşin fiyatına ucuza aldım. Şeyden, fabrikadan. <laughs> Der ha. Arkadaş paraya sıkışmıştı, kullanıcıyım der. Olayın üstünü kapatmaya çalışır. Tabii mahkemeye çıkarmışlar. Adam öldürmekten, adam öldürmeye teşebbüsten yargılanıyor. Cezaevine girecek. Hakime demişler ki Galip'i cezaevine atarsanız Gürcistan'ın ekonomisi sarsılır. Hakim tabii Türk olmayınca emin misiniz demiş. Eminiz demişler. He, tamam. Atın demişler cezaevine. Koskoca Gürcistan'ın ekonomisi bu adam yüzünden sarsılacaksa yerle bir olsun demiş hakim. Şimdi Galip'i Türkiye'ye iade edecekler mi, etmeyecekler mi? Türkiye onu merak ediyor. Galip'i iade etmezler. Tabii. Türkiye'dekinin aynısını yaparlar. Oradaki malına mülküne çökerler. Zaten evinde uyuşturucu da çıkmış. Oradan da cezayı kitlerler. Türkiye'dekiler eğer Galip'in malı mülkü hala Galip'in üstüne ise, birinin üstüne yapmadıysa Galip'in malına mülküne çökerler mi? Çökebilirler. Bakalım Galip'in malı mülkü kimin olacak? Milletvekili Ahmet Şık olması lazım. Ya bu AKP'li vekillerin, bakanların sürekli bu uyuşturucu satıcılarıyla bunlarla neden fotoğrafı var diye sormuş. Böyle bir haber vardı. Şimdi arkadaş koskoca bakan Süleyman Soylu, milletvekili, ya bunlar nereden bilecekler yanlarına gelip fotoğraf çektirenlerin uyuşturucu sattığını veya kullandığını veya kötü yola düştüğünü, mafya olduğunu. Yani bunlar seçilmiş insanlar değil mi? Ya bunlar sonuçta keşif kerameti açık mübarek zatlar değil ki. Bilemezler yani. Değil mi arkadaşlar yani?
Düşündürücü. Haziran ayı enflasyon oranları açıklandı. Efendim TÜİK diyor ki yıllık bazda %73.50 fakirleştiniz. Aylık bazda da %2.98 fakirleştiniz. ENAG da diyor ki hayır efendim, yıllık bazda %160 fakirleştiniz. Aylık bazda da %5 küsür fakirleştiniz. Nebati de diyor ki Hazine ve Maliye Bakanı, ya bir uyusanız, bir uyusanız 6 ay, 6 ay sonra bir uyansanız var ya her şey çok farklı olacak. Biz ayı mıyız Sayın Nebati? Yani Erdoğan millete sürtük dedi. Oldu olacak sen de çık ayı de. Hepiniz ayısınız. 6 ay bir yaz uykusuna yatın de. Hadi kış olsa anlayacağım da. Yazın ortasında bizi 6 aylık kış uykusuna yatırmayı düşünüyor. Sayın Nebati. Bir uyusak, bir uyusak 6 ay sonra her şey güllük gülistanlık olacak. Uyuyor zaten bu millet. La baba bu millet 20 yıldır uyuyor. 20 yıldır uyuyan millet hala uyanmıyor. Sen bu milleti ayık mı zannediyorsun? <laughs> Yavrum ey. Şey gibi oldu. Sedat Peker gibi. <laughs> Böyle gülüyordu ya. Sanki bu millet 20 senedir uyumuyor da. Bu millet uyumuyor olsa, ayık olsa sen bu açıklamaları yaptıktan sonra o koltukta oturabilir miydin? Ya domates alırken pazarda abi çürük var mı? Bırak artık tezgahın altına. Çürümüş domates lan, çürümüş, çürümüş. Adam çürümüş domatesi 6-7 lira para istiyor. Menemenlik. Bu hale gelmiş. Karpuz lan karpuz karpuz. Millet kurbanda öküze girer gibi 7 kişi bir araya gelip bir tane karpuz alıyor. Hala gelmiş enflasyon. Evet, bu Haziran ayındaki enflasyon rakamları neyi gösterdi? Efendim ekonominin, enflasyonun artık dibe doğru gitmeye başladığını gösterdi. He, düşüş var. Düşüş var. Evet. Adam bakan. Ne, yalan mı söylüyor? Yalan söylüyor demeyin, hakaret olarak geçer. Bak, Nebati gibi isimler yalan söylemez. Allah'ı var. Allah başımızdan eksik etmesin. Demek ki bu millet bunu hak ediyor. Mafya babası Sedat Peker hepsini teker teker. Mafya babası Sedat Peker Birleşik Arap Emirlikleri'nde, Türkiye'de aranıyor ama bir türlü bulunamıyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nden Reis Sedat'ı istiyor, Birleşik Arap Emirlikleri olmaz diyor. Sedat Peker seçim yaklaştıkça Erdoğan'ı korkutuyordu. Erdoğan'ın korkulu rüyasıydı. AKP'den belli başlı isimler ya Reis Putin'le görüşecek, Sedatçığım sus diyor. Reis Biden'la görüşecek, Sedatçığım konuşma diyor. Sedat Peker de AKP'li üst düzey isimleri kıramıyor, konuşmuyordu.
Sedat Peker hastaneye kaldırıldı. Maalesef üzücü haberi eşi Ezgi Peker hanımefendi verdi. Yapacak bir şey yok. Sedat Peker'in koluna serum takmışlar. Sedat Peker'in zehirlendiği haberi sosyal medyada dolaşıyor. Seçim yaklaştığından dolayı Erdoğan Sedat Peker yeni videolar çekmesin diye önüne geçmeye çalışıyor. Birleşik Arap Emirlikleri'ne ricada bulundu ama bir türlü kabul ettiremedi. Bundan dolayı da çözümü Sedat Peker'i zehirlemekte mi buldu diyenler var. Artık diyen diyor. Sosyal medyada bu tarz haberler var. Kesinlikle bu tarz haberlere inanmayın. Malum reis artık 50'lerde, 50'leri de geçti. Net yaşı bilinmiyor. İster istemez bu yaşlarda sağlık sorunu olur. Birleşik Arap Emirlikleri de sıcak bir ülke. Reis ne kadar güçlü olsa da, mafya babası olsa da, belinde silah, yanında korumalar olsa da güneş çarpmıştır reisi. Reisin kötü bir şeysi yoktur umarım. <laughs> Geçmiş olsun Sedat abi diyelim. Artık burada sonlandıralım. Bu işin sonu artık <laughs> daha da kötü yerlere gitti. Korkusuz gazetesinden Ahmet Takan bomba bir yazıyla geldi arkadaşlar. Ahmet Bey yazısında diyor ki, kulis bilgisi. Tansu Çiller diyormuş ki ekonomi dümeninin arkasında ben varım. AKP'nin bugün uygulamış olduğu ekonomi dümenini aslında Tansu Çiller yönetiyormuş. Çünkü Hazine ve Maliye Bakanımız Nurettin Nebati sık sık Tansu Çiller'i ziyaret ediyormuş, fikirlerini alıyormuş. Hatta bunun yanı sıra Tansu Çiller Ankara'daki ekonomi toplantılarına da katılıyormuş. Tabii. Ya Sayın Nebati, ya bırak Tansu Çiller'i ziyaret etmeyi. Ne bileyim yani şu an piyasadaki ekonomistleri ziyaret etsen. Hadi onu da geçtim. Senden genç olanların sözünü dinlemezsin. Belli bir yaşın üstündesin. Ya Memduh Bayraktaroğlu dedeyi ziyaret etsen. Adamın sadece fikirlerini alsan gene seni iyi kötü kurtarır. Ya gide gide Tansu Çiller'e gittin. Daha da götü batırdın. <laughs> Yani hatta Tansu Çiller diyormuş ki parti kurma hevesim hala yerinde. Benim bu milletime vereceklerim var diyormuş. Yani ekonomi dümeninin arkasında sen varsın. Ve şu an ekonomi bu halde. Sen olduğun halde gidiyoruz dibe doğru. Bir de sen parti kuracaksın, bu millet sana oy verecek. Sen de bu millete bir şeyler vereceksin.
Acaba ne verecek? Düşüncelerinizi yoruma yazın arkadaşlar. ABD İstanbul Başkonsolosluğu Onur Ayı münasebetiyle İstanbul'daki Başkonsolosluk binasına LGBT bayrağı asmış. Ahmet Hamdi Çamlı da bu fotoğrafı görünce küplere binmiş. Efendim diyor ki, ya bir devlet nasıl fuhşiyatı destekler? Ya bu Tanrı'yı kıyamete zorlamaktır. Tanrı, Tanrı Zeus, kıyameti kopar Tanrı. Hadi, hadi zorluyoruz Tanrı'yı kıyamete, koparsın. Bayrak asınca Tanrı kıyameti kopartacak, öyle mi? Kur'an kurslarınızda çoluğa çocuğa tecavüz edilirken nerede o Tanrı? He? Daha Erzurum'da, daha 2 ay oldu. Çoluğa çocuğa tecavüz edilirken nerede o Tanrı? Caminin içerisinde İmam Efendi imam odasında çocuğa tecavüz ediyor. Tanrı görmüyor mu? Ahmet Hamdi Çamlı, bu Tanrı'yı kıyamete zorlamak değil mi? Hadi koparsın kıyameti. Madem bir bayrak asmayla Tanrı kıyamete zorlanıyor, o zaman bu kadar pislik oluyor. Tanrı niye kıyameti koparmıyor? Ey yavrum ey. Hatay İskenderun'da adamın biri intihar etmek ister. 6 katlı bir binanın üstüne çıkıyor. İntihar edeceğim diyor. Bu sırada tabii yol üstü arabalar geçiyor. Vatandaşlar da atlayacak mı atlamayacak mı diye direksiyon hem araba kullanıyor hem de bakıyor. 6 kişi birbirine vurmuş. Vurmuş derken yanlış anlamayın. <laughs> Arabalar birbirine vurmuş. Sonra da intihar eden adam çıkartmış çukkulunu, üstlerine işemiş. <laughs> Lan oğlum. Aa, ulan intihar edeni izliyorlar ya. Hatta vardı ya şeyde atla atla diye aşağıdan bağırıyorlardı. Haberlere çıkmıştı. Bizim millet böyle. Galata'da adam kendini yakıyor. Belli Mehdi gelecek, Mehdi gelecek. Mehdi'nin gelmesine sabredemedi. Adam kendini yakmış. Orada artık turist midir nedir belli değil. Böyle selfie çekiyorlar. Adam arkada yanıyor. He. Instagram sayfamızda paylaştık. Birileri yoruma yazmış ki ya insan yanarken hiç ses çıkarmıyor. Bu gerçek olamaz. Bağırır, bağırmıyor. Yani biz Instagram videoyu kaldırmasın diye hani sesi kesmişizdir, ses yoktur. Ne bileyim, bunu düşünecek beyni yok insanların. Bu yalandır diyor. Çocuklar var etrafta, çocuklar izliyorlar. Böyle bir millet olduk, artık umursamıyoruz. Yani.
Manisa'da psikolojik sorunları olan bir baba iki çocuğu ve eşiyle kaldığı evi yakıyor. Baba vefat etmiş, eşi ve çocukları hastanede tedavi altında. Evet arkadaşlar, psikolojik sorunları varmış. Psikolojik sorunları var. Şu an toplumda herkesin psikolojik sorunu var. Türkiye'de yaşayan, Türkiye pasaportu olan, Türk vatandaşı olan herkesin sorunları var. Ekonomik sorunlar, ne bileyim yani sosyal sorunlar, çevre, her türlü sorun. Yaşam kalitesi düştü, alım gücü azaldı, işsizlik arttı. Maalesef insanlar, tamam bu arkadaşın psikolojik sorunu nedir, ne sebep olmuştur bilmiyoruz. Ama bu haberlere hazırlıklı olun arkadaşlar. Maalesef bu ilk değil, son olmayacak. Toplum bir çığlığa, bir feryada gidiyor. Artık bu nasıl gelecek bilmiyorum ama ya evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonundayız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola, hakkınızı helal edin. Başınızı şişirdik. Dün paylaşmış olduğumuz videomuzu buradan izleyebilir. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Kendinize möhkem bakın. Sıfatınızdan gülücük eksik olmasın. Allah'a emanet. İnşallah yarın görüşürüz.